Merhabalar, bugün sizlere, CEVİZ hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. CEVİZ, cevizgiller familyasından Juglans cinsinden tek tüysü yaprakları karşılıklı dizilmiş ve aromatik kokulu ağaç türlerinin ortak adıdır. Kışın, yaprağını döken ağaçlardır. Yaprakçıkların kenarları bazı türlerde ince dişli, bazılarda ise düzdür. Yaprakçık sayısı, türlere göre beş ila yirmi üç arasında değişir. Çiçekler bir evciklidir. Sonbaharda olgunlaşan büyük çekirdekli sulu meyvenin iç kısmı iki bölmeye ayrılmıştır. Tohum iki loblu, yağlı ve lezzetlidir. Ağacının özü koyu, dış kısmı açık renkli, ağır ve güzel cila kabul eden odunları vardır. Ceviz ağacı P H değeri beş ile sekiz arasında olan süzek topraklarda yetişir. Ceviz, et için yaygın olarak kullanılan ceviz ağacının tam olgunlaştıktan sonra yuvarlak, tek çekirdekli meyveleridir. Tam olgunlaşmayı takiben, kabuğun çıkarılması, kırışık ceviz kabuğunu ortaya çıkarır. Olgunlaşma süreci sırasında kabuk kırılgandır ve sertleşir. Kabuk genellikle bir bölme ile ayrılmış iki yarıdan oluşan çekirdek veya eti çevreler. Genellikle kabuklu ceviz olarak bulunan tohum çekirdekleri, antioksidanlar içeren kahverengi bir tohum kabuğunun içine alınır. Antioksidanlar, yağ bakımından zengin tohumu, atmosferik oksijenden korur ve böylelikle ekşimeyi önler. Cevizler, genellikle ilkbaharın ikinci yarısında yapraklarını büyütürler. Rekabet eden diğer bitki örtüsünün büyümesini önlemek için toprağa kimyasallar salgılarlar. Bu nedenle çiçek veya sebze bahçelerinin yakınına dikilmemelidir. En yaygın iki ceviz türü vardır: İngiliz ceviz ve siyah ceviz. İngiliz cevizi, İran'da ortaya çıkmıştır ve siyah ceviz Kuzeydoğu Amerika'ya özgüdür. Diğer türler arasında Kaliforniya ve Arizona cevizi bulunur. iki bin on yedide dünya ceviz üretimi üç nokta sekiz milyon tondu ve Çin üretimin toplam yüzde elli birine katkıda bulundu. Azalan hasat sırasına göre diğer büyük üreticiler, A B D, İran ve Türkiye idi. bin dokuz yüz doksan sekizde Kaliforniya'da üretilen ceviz, Amerika Birleşik Devletleri'nde yetiştirilen tüm cevizlerin yüzde doksan dokuzunu ve dünya ceviz üretiminin yüzde otuz sekizini oluşturuyordu. Ceviz kabuğu, yazı ve çizim için dayanıklı bir mürekkep yapmak için kullanılabilir. Leonardo da Vinci ve Rembrandt gibi sanatçılar tarafından kullanıldığı düşünülmektedir. Ceviz kabuğu pigmentleri, bir zamanlar klasik Roma ve Orta Çağ Avrupa'sında saç boyamada uygulandığı gibi, kumaş için kahverengi bir boya olarak kullanılmaktadır. Kabuksuz cevizlerin yüzde dördü su, yüzde on beşi protein, yüzde altmış beşi yağ ve yüzde on dördü karbonhidrattır. yüz gramlık bir porsiyon ceviz, altı yüz elli dört kilokalori ve yüzde yüz altmış üç oranında manganez ve B vitaminleri sağlar. İngiliz cevizleri en çok tüketilen ceviz olsa da besin yoğunluğu ve profili genel olarak siyah cevizinkine benzer. Tekli doymamış yağ asitleri bakımından yüksek olan çoğu kuruyemişin aksine ceviz yağı, büyük ölçüde toplam yağların yüzde yetmiş ikisi çoklu doymamış yağ asitlerinden, yüzde on dört özellikle alfa-linolenik asitten ve yüzde elli sekiz linoleik asitten oluşur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında Sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.